Selamünaleyküm. Hars T V'yi sadece ve sadece tarafsız bilgiye ulaşabileceğiniz bir kaynak mecra olarak kurduk. Ben e, yaşım itibariyle de e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda hep yirmi birinci asrın bilgi çağı olacağı nidalarının havalarda uçtuğu bir ortamda e, hem büyüdüm hem de talebelik yıllarım geçti. E, yirmi birinci asrın ilk çeyreğinin e, sonlarına geldiğimiz, bugün bir Ocak iki bin yirmi üç zaten, e, bir dönemde e, hepimiz zaten şahit oluyoruz ve farkındayız ki yirmi birinci asır e, bilgi çağı olacak dendi ama algı çağı olup çıktı. Maalesef artık e, bilgiye ulaşmanın çok daha kolaylaştığı bir e, ortam olmuş olmasına rağmen insanların tarafsız bilgiye ulaşmasının belki de tarih boyunca en zor olduğu dönemi yaşıyoruz. Daha önce ben kanalda e, videoların içerisinde de ki e, Ağustos iki bin yirmi ikiden beri içerik üretiyorum. E, zaman zaman bilhassa canlı yayınlarda dile getirdim ama tekrar göstermek istiyorum bu kanal fragmanı vesilesiyle. Bu Encarta bin dokuz yüz doksan yedi. Ankara'da, Karum'da ablamları ziyaret ettiğim bir dönemde bunu bir e, bilgisayar mağazasında görmüştüm. E, inanılmaz çok şaşırmıştım. Yani Encarta doksan yedi bu nedir? Microsoft'un çıkarttığı bir elektronik C D-ROM, bir ansiklopedi. Yani şu arkamda görmüş olduğunuz ansiklopedilerini bilmiyorum gözüküyor mu? Hepsini bir C D'ye sıkıştırmışlardı. Şöyle içini de açayım. Ben o zaman demiştim ki artık dünyada herhalde hiç kimsenin kimseyi kandıramayacağı, işte yoklukların ortadan, kıtlıkların ortadan kalkacağı e, ve bir e, daha e, adilane dünyanın oluşacağı bir zaman zarfına giriyoruz diye düşünmüştüm. Çünkü yani bu kadar yirmi iki cilt, yirmi üç cilt farklı farklı ansiklopedi hacimleri var zaten. Ee, oradaki bütün bilgiye bir e, C D-ROM'un içine koymuşlar. Onu bilgisayara takıyorsun ki sonrasında internet zaten yaygınlaştı. Türkiye'ye doksanların ortasında gelmiş olsa da e, en azından yirmi birinci asrın başında, milenyumdan sonra e, yavaş yavaş yaygınlaşmaya başlamıştı. Yani dolayısıyla bütün dünyadaki bir trendin Türkiye'deki yansımasıydı. Her şey daha iyi olacak diye düşünürken daha kötüye gitti. Çünkü bu ke-, bu sefer insanların e, doğru bilgiyi yanlış bilgiden ayırt etmesi zorlaştı. Çünkü yaygın olan doğru olur gibi bir e, algı imal edildi ve bu algının e, imalatını yapan Walter Lippmann gibi adamlar oldu. Bilmiyorum, burada belki göstermek de lazım. Şöyle meşhurdur Walter Lippmann'ın Public Opinion'ı. Ee, yani Manufacturing consent dediği şey tam olarak rıza, rıza imali, yani algı yönetimi. Ki zaten kendisi de en önemli Bernays'la beraber propagandistlerden bir tanesidir. Bu Encarta doksan yedide yaşadığım şey tabii iki binlerin üniversite talebesi olduktan sonra iki binlerin iki bin iki iki bin üçte fark ettiğim bir olaydı bu. Ben e, iki bin beşte ilk kitabımı yazmıştım Saddam Hüseyin. Bakın ilginç bir ön sözde ilginç bir noktaya değinmişim. Kitabın yayınlandığı tarih Aralık iki bin beş. Bilmiyorum gözüküyor mu? Ben ön sözde şunu yazmışım. Bu kanalda hiçbir zaman için çelişkiye düşmeyeceğimizi, hep tutarlı olacağımızın da esasında bir örneği. İşte dünya kamuoyunun bakışı her zaman budur. Nixon ilk başkanlık seçimlerini kaybettiğinde rakibi Kennedy'ydi. İnsanlar üstü başı dağınık olan, sürekli tike benzeyen mimikler yapan bu çirkin adamı sahnenin bir aksesuarı olarak görürken Kennedy bir yıldız gibi parlıyordu. Sarı saçları, uzun boylu dik duruşu, kendinden emin hareketleri, hoşgörüsü, modernliği ve sempatikliğiyle Amerikan halkını başka diyarlara götürüyordu. Onu izleyen kadın ve kızlar hayallerindeki beyaz atlı prensi bulmuşlardı. O gökteki bir yıldızdı ve tüm insanlığı cennet misali başka bir diyara davet ediyor, insanlara umut veriyordu. Kısacası insanlar olmak istedikleri kişiyi gördüler. Kennedy'de ve Nixon'da ise kendilerini. Sonuç şaşırtıcıydı. Kennedy ancak küçük bir farkla başkan olmuştu. Bu da şunu gösterdi. Dünya iki kamp halindedir. Biri anlatılan şeye bakar, diğeri anlatana. Yani neyin anlatıldığının bir önemi yoktur. Önemli olan nasıl anlatıldığıdır. Tarih şekille içeriğin çatışmasından ibarettir. Ve ideali isteyen şekle, gerçeği isteyense içeriğe yönelmiştir her zaman. Burada ben çalışma masamda da Richard Nixon'ın büstünü de taşıyorum. Çünkü bana göre dünyadaki en önemli lider. Tıpkı iki bin beş yılında yani çok da farkında olmadan fark ettiğim bir mevzuyu ön söze yazmışım. Dolayısıyla bu kanalda tutarlılığı bulacaksınız. Muhteviyatı bulacaksınız. Şekli bulmayacaksınız. İçeriği bulacaksınız. Algıyı bulmayacaksınız. Bilgiyi bulacaksınız. Ve sizlere bunu yansıtmaya elimizden geldiğince çalışacağız. Bu kanalın iki tane hedefi var. Birincisi bu kendi şahsımla alakalı olarak tarihe not düşmüş oluyorum. En azından kendi kişisel tarihime bir noter tasdiki vazifesi görüyor. Bunu başardım Ağustos iki bin yirmi ikiden bu yana. Ama e, ikinci bir e, hedefi de dediğim gibi e, bir e, tarafsız, sizin kendi e, hür fikrinizi oluşturabileceğiniz bir kaynak mecra bilgi açısından bunu tesis etmek ve tabii ki kitlere ulaştırmak. Şu an bin doksan aboneli bir kanal bu kanal. İzlenmeleri düşük ama e, katıl ve e, diğer üyelikler de açıldı. E, bunları da aktif bir şekilde kullanacağız.
Kanalda e, röportaj serileri bulacaksınız. E, daha e, kurgusu yapılmış, yeni neslin hoşlanacağı, e, profesyonel, kısa. Çünkü benim e, canlı yayınlar beş saati buluyor, dört saati buluyor, üç saati buluyor. Sadece katıl abonelerine işte bir e, e, özellik olarak canlı yayın çekeceğiz. Çok istisnai bir durum olmadan geri kalanı e, bilhassa yeni neslinde rahatça, en azından Türkçe YouTube'da alışık olduğunuz üzere kısa içerikler olacak. on dakikalık, on beş dakikalık, yirmi dakikalık çerçevesi çizilmiş, nehir söyleşiye dönmeyen e, ve e, ana bağlamdan kopmayan yayınlarla e, daha profesyonel bir şekilde kanalı devam ettireceğiz. E, genel olarak e, Hars T V'nin e, hedefi, yapmak istedikleri kısaca böyle. Bu kanal fragmanının içerisine daha öncesinde Hars T V tanıtım videosunda çekmiş olduğumuz e, klibin e, belli bölümlerini de e, bu e, izahatı dağıtarak e, kanal girişine koyacağız. E, niyetimizi açıkça ifade edebildiğimi düşünüyorum. E, o yüzden de kanal e, tanıtım fragmanını bu şekilde kurguladık. Hepinize kanala vereceğiniz destekler ve izlemeleriniz için şimdiden teşekkürler, hürmetler.